Dünyayı saran koronavirüs salgını İtalya'yı vurmaya devam ediyor. 60 milyon nüfuslu ülkenin tamamı karantinaya alınmış durumda. Ülke genelinde acil durumun ilan edilmesiyle beraber İtalya'nın turist dolu cadde ve sokaklarında ürpertici bir sessizlik hakim. Tüm sosyal aktiviteler ertelenirken spor müsabakaları da Nisan ayına ertelendi. Son olarak ülkenin önde gelen futbol takımlarından olan Juventus'un defans oyuncusu Rugani'de koronavirüs saptanmıştı. Rugani'de koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından Portekiz'de bulunan Cristiano Ronaldo'nun karantinaya alındığı bildirildi. Yıldız futbolcu annesinin rahatsızlığı için Portekiz'de bulunuyordu. Yaşanan gelişmelerin ardından Juventus'un dünyaca ünlü yıldızı Cristiano Ronaldo İtalya'ya dönmeyeceğini kulübüne bildirdi. İtalyan basınında yer alan haberlere göre 35 yaşındaki futbolcu seyahat kısıtlamalarına rağmen Portekiz'den İtalya'ya dönmek için özel uçuş izni almıştı. Fakat takım arkadaşı Daniele Rugani'nin testi pozitif çıkınca kalmaya karar verdi. Ronaldo'nun bu kararını Juventus'a ilettiği belirtildi. Ronaldo şimdi Portekiz'e bağlı özerk bölge Madeira'da koronavirüs şüphesiyle karantina altına alındı. Dünyaya korku salan koronavirüsten etkilenen tek alan futbol değil elbette. Tüm dünyayı etkileyen koronavirüsü bu kez NBA'de kendini gösterdi. Koronavirüsünden ilk etkilenen basketbolcuysa geçtiğimiz günlerde basın toplantısı sırasında virüsle dalga geçen Rudy Gobert olmuş. Utah Jazz'in Fransız yıldızı Rudy Gobert'e yapılan koronavirüsü testi pozitif çıktı. Oynanması gereken Oklahoma City Thunder Utah Jazz maçı ise başlamasına kısa bir süre kala durduruldu ve maç iptal edildi. Ardındansa hem Utah'lı hem de Oklahoma City'li oyuncular ve bütün personeller karantinaya alındı. NBA yönetimi ise Rudy Gobert'in virüse yakalanmasından sonra ligi hemen durdurduğunu açıkladı. Koronavirüsün etkilediği bir diğer yerse sanat dünyası. Son olarak Amerikalı ünlü oyuncu Tom Hanks'e eşi Rita Wilson'da koronavirüs tespit edildi. Ünlü oyuncu korona testi yaptırdıkları ve sonucun pozitif çıktığı bilgisini Instagram hesabından paylaştı. Hanks ve eşi Amerika'da virüsün görüldüğü ilk ünlüler oldu. 63 yaşındaki oyuncu, Avustralya'nın Gold Coast bölgesinde çekilen Elvis filminde ünlü şarkıcının menajeri Colonel Tom Parker'ı oynuyor. Warner Bros'tan yapılan açıklamadaysa film ekibinden birinde daha korona testinin pozitif çıktığı belirtildi. İsim verilmeden çalışanımız tedavi altına alınmıştır denirken Hanks'e kaç kişilik bir ekibin çalıştığı bilgisi paylaşılmadı. Ayrıca kimlerin doğrudan etkilenmiş olacağıyla ilgili Avustralyalı yetkililerle yakın bir çalışma içinde olunduğu kaydedildi.
Çiftin virüsü nerede ve nasıl kaptıysa merak konusu. Geldikleri Amerika'da mı yoksa Avustralya'da mı? Ancak birçok kişiye göre ünlü çift büyük olasılıkla virüsü Avustralya'da kaldıkları lüks dairede kaptı. Çünkü otelde kendilerinden önce kalan Çinli bir turiste 28 Ocak'ta yapılan Covid-19 testinin sonucu da pozitif çıkmıştı. Salgının başlangıç noktası olan Wuhan'dan gelen bu Çinli turist, Avustralya'daki ilk koronavirüs vakalarından biri olarak kayıtlara geçmişti. Çinli adamın kompleksten ayrılmasından birkaç gün sonra Tom Hanks ve eşi Rita Wilson aynı lüks konaklama tesisine gitti. Her ne kadar Çinli turistten farklı bir bölümde kalsalar da büyük olasılıkla çiftin bu durumdan etkilendiği belirtiliyor. Tom Hanks'in tip 2 diyabet hastası olunduğu bilinmekte. Bu da endişeleri ve korkuları daha da artırıyor. Koronavirüsünün spora ve sanat camiasına etkisi bu seviyede. Dünyanın büyük bir kısmında görülen ve çok sayıda ülkenin olağanüstü hal ilan etmesine neden olan koronavirüs her kesimi etkilemeye devam ediyor. Bu yüzden biz de paniğe ve korkuya kapılmadan önlemlerimizi almalı ve dikkatli olmalıyız. Bu konuda sizin de eklemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmından görüşlerinizi yazmayı unutmayın.